Arkadaşlar merhaba. Size orkide gençleştirmekten bahsedeceğim. Ee, bu orkide benim görümcemin orkidesi. Çok güzel koyu mor pal bir orkide. Büyük çiçekleri olanlardan. Ee, bunun ben çok beğenmiştim. Çok güzel falan diye. Hatta görümceme şey söylemiştim. Abla ben bundan yavru istiyorum diye. <laughs> E ne yapalım dedik. Orkidesi güzel. Böyle mika saksıdaydı. Bolca hava kökleri olan bir orkideydi. Ee, bolca hava kökleri olan bir orkideydi. Biz bunu hava köklerinin altından, yani hava köklerinin altı burası oluyor. Gövdesinden kestik. Buradan gövdeden kestik ve alt e, kökleri hiç saksıdan oynatmadan aynen bakıma devam ettik. E, üstleri de hava kökleri de bir hafta boyunca suyu da beklettikten sonra toprağa geçişini yaptık. Bu burada çok güzel tutundu. Kökler tekrar böyle saksıyı doldurmaya başladı. Yaprağını büyüttü derken şimdi burada dal büyütüyor. Keyfi gayet yerinde. Güzel sağlığı yerinde. Güzel aynen bakımına devam ediyoruz. O güzelliğini korurken, yeni çiçekler vermeye devam ederken alt gövdede böyle bir yavru verdi. Evet, görümcemden orkide isterken, yavru orkide isterken böyle bir yavru orkidem oldu. Şimdi ben bunun köklenmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar orkideler üçüncü yapraktan sonra kök vermeye başlıyorlar. Ee, mini orkideler, yavru orkideler üçüncü yaprağı verdikten sonra kök çıkarmaya başlıyorlar. Ona göre de bir düzenleri var kendi <laughs> hallerinde, kendi içlerinde diyeyim. Üçüncü yapraktan sonra kesinlikle kök verecektir. Şimdi kış aylarındayız malum. Yaza kadar da kökleneceğini düşünüyorum. Ev ortamı çok güzel çünkü görümcemin evi e, güney cepheli, çok güzel aydınlık bir yerleri var. E, güneşini görüyor. E, sulaması ayarında ve düzgün yapılıyor. Öyle olunca da orkideler sağlığını kaybetmeden büyümeye devam ediyor. Şimdi bazıları şey yapıyorlar, buralarını pamuk falan sarıp e, köklendirmeye falan da çalışan arkadaşlar var. Böyle bir şey gerek görmüyorum ben. E, ben bunu kendi e, ortamına, kendi haline bırakıp e, kendi kendine köklenmesini bekleyeceğim. Ben sabırlıyım. E, acelemiz yok. Güzel güzel köklenebilir. Sağlığını kaybetmemesi için hiç dokunmuyoruz. Rahat rahat köklensin. Zaten e, gövde kısmında olduğu için bu toprak sulanırken o nemini de alıyordur. Üçüncü yaprak geldikten sonra kısa zamanda köklenecektir. Arkadaşlar böyle. Gençleştirme işi böyle. Üst hava kökleriyle beraber gövdeden kesiyoruz. Hava kökleriyle ayrı bir saksıya alıyoruz. Saksı içinde de canlı kökleri saksıdan oynatmadan bekleyip bakımına devam ettiğimizde bir orkide daha elde etmiş oluyoruz. Yani orkideler dalından da yavru veriyorlar ama o sadece keyifleri istediğinde. Ama biz bu işlemi yaptığımızda gövdeden mutlaka alt kökler canlı olduğu süreçte mutlaka yavru keykiler, yavru orkideler alıyoruz.
E, bugünkü anlatmak istediğim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çiçekli günler. E, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, bir de arkadaşlarım falan bildirim gelmediğini söylüyorlar. Bildirim zilini açıyoruz arkadaşlar. Ben videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Tekrardan teşekkür ediyorum. Çiçekli günler.